Onca mevzi, onca şehit. Karargahta düştü.
Doktor Küçük'le seni bir arada tutacağım. Başkasına güvenemem. Yanımda olacaksınız.
Ah Ankaralı. Biz kendimizden vazgeçtik. Sen bizden vazgeçmedin ha?
Seni içeri alacağım. Son kurşuna kadar buradayız. Düşeceksek burada beraber düşeceğiz. Araba durduğu an fişek gibi.
Ha.
Gelmek üzereyiz.
Başkan! Başkan! Başkan geliyor, dur! Sıkma! Başkan! Dur!
Gelin başkanım.
Bekledim de gelmedin. Hiç mi beni sevmedin? Dedikleri gibi oldu Rauf kardeşim, dedikleri gibi oldu. Türkiye gelmedi.
Tekrar ediyorum. Samsun'a ulaşın. Rauf'un yeri tespit edildi. Etrafları sarılı. Rauf'un yeri tespit edildi.
Yerimizi tespit ettiler. Kuşatıldık.
Çıkar bizi.
Pusuda kalırız.
Ne yapacaksın?
Çemberi deleceğim.
Tek başına.
İçeride Doktor Küçük'le Rauf dışında kimler var?
Bilemiyoruz.
Biri içeri giriyor. Ateş açayım mı?
Bekle, bekle. İçeride kaç kişi var bilmiyoruz. Etraflarından kıstırıp gireceğiz. Arkadaki adamlara söylersin. Benim hareketimle ilerleyecekler. Rauf'un ailesinden haber var mı?
Lefkoşa denilen iş kalmadı. Çocuklar her eve girip bakıyor.
Yağma için bahane lazım. Öyle mi? Bunu mu buldunuz? Elinizi çabuk tutun. Rauf'un ailesini bulun bana. Herkes dinlesin. Doktor Küçük yaşayacak. Türk isyanının sorumlusu olarak yargılanacak. Rauf ailesiyle buluşacak. Ona sonra bakacağız.
Kapıda biri var. Geldiler.
Garajdan. Biz çıkamadan geldiler.
Kemal.
Eray.
Kardeşim. Öldürtecektin kendini. Yaralısın.
Vakit yok. Doktor Küçük'le görüşeceğim. Rauf Bey'e ulaşmam lazım.
Tamam, Rauf Bey içeride, gel. Rauf Bey!
Baskın yedik sandım.
Pusula. Rum tarafından bizim düşmüş bir mevziye güvercin indi.
Çocuklarım.
Geç kalınmış sayılmaz. O nedir o Rauf?
Doktor Küçük'ü sağ ele geçirin. Rauf'a müsaade edin, çocuklarını sakladığı yere kaçsın. Orada hepsini öldürün.
Buradan ne olursa olsun çıkma Rauf Bey.
Etraf sarıldı.
Sen kimsin kardeş?
Ankara'dan. Bakanlık müfettişi.
Benim çocuklarımı almam lazım.
Anlamadım mı Rauf Bey? Hepinizi birlikte öldürecekler.
Zaten burada öleceğiz. Benim en azından onları savunurken ölmem lazım.
Makaryos seni isyancı ilan edecek. Cesedinin eline silah tutuşturacaklar. Fotoğraflarını çekecekler, paylaşacaklar. Beni de öylesine tutuklayıp sonradan serbest bırakacaklar.
Başın sağ olsun.
Rauf!
Paltonu çıkart Rauf Bey.
Ne yapıyorsun Kemal?
Onları üstüme çekeceğim.
Kendinizi feda mı edeceksiniz?
Kendine gel Rauf Bey. Rauf Bey bana bak. Benim çocuğum karım esir hala. Böyle binlerce kadın çocuk var. Lefkoşa düşse bile sizi Türkiye'ye kaçırmamız lazım. Dünya sizi tanıyor. Liderliğinizin sürmesi lazım ki o esirlerin peşi sürülsün. Siz de ele geçerseniz onlar orada ölür. Toplu mezarlara gömülür. Kasketini ver. Dışarı sen gibi çıkacağım. Beni takip edecekler.
Siz onların boşalttıkları yerden çıkın. Çocuklarına git. Onları al. Sonra da Kıbrıs'ın çocuklarını kurtarmak için yaşa.
Sizi öldürürler.
Buranın gerçeği artık bu. Birileri ölecek ki birileri yaşasın. Bunu yaparken seni değil, belki binlerce insanı kurtarırım. O yüzden ölürken bu bana yeter. Düşen mevziden aldım. Sizin daha çok ihtiyacınız var.
Rauf Beyler de var. Sağ olun.
Bir gün dönebilirsen İstanbul'da selam söyle müfettiş bey. Yolun düşerse içeri gir. Mühendislik fakültesine bakan bankta belki bir de simit yersin. Ne umutlu günlerdi be Eray. Çocuklar gibi şenlik.
Kemal. Kardeşim. Eğer ölmez sağ kalırsam ailen ailemdir. Emanetin emanetimdir. Hakkını helal et.
Sen nereden tanırsın Kemal'i Eray?
O bankta yan yana simit yedik başkanım.
E O K'lılar. Hareketlendiler. Garaj tarafına.
Hanımla çocuklar aşağıda sığınaktalar. Sonum onlarla beraber olacak Rauf kardeşim. Kaybettik ama namusumuzu da kaybettik. Hakkımı helal et.
Helal olsun.
Rauf Bey. Sen nasıl Dereli'ye söz verdin? Ben de sana veriyorum. Binbaşının bebelerini kurtaramadık. Seninkileri kurtaracağız. Hadi.
Eve kadar müdahale etmeyin.
Yürü, yürü, yürü. Mücahit sen kal. Yürü.